Selam. Bugün dedikodu zamanı, gıybet zamanı. Bugün dilleri tutup çekiştirip birini öveceğiz, birini gömeceğiz. Övdüğümüzü sonra tekrar gömeceğiz ve devam edeceğiz bu şekilde. Heyecanlı bir video olacak umarım. Ben çok heyecanlıyım bu videoyu çekmek için. Umarım enerjim de size geçer ve hep beraber heyecanlı bir şekilde bu videoyu devam ettiririz. Şimdi asıl bu videoya giriş motivasyonu benim yazılıma hangi dili öğrenerek başlamalıyım sorusuydu. Ama bu soruyla başlamak benim içimi çok rahat hissettirmedi. Ama bugün birazcık diller üzerinden konuşacağız. Elimizde neler var, nelerle başlayabiliriz? Başlarsak başımıza ne gelir? Başlamalı mıyız? Başlamamalı mıyız bu dili kullanarak? Birazcık bunları çekiştireceğim. Çünkü benim sayısız dilde tecrübem var. Bir sürü şey yazdım. Bir sürü şeyin yüz bir seviyesinde denemesini yaptım ve hatta bir sürü şeyin de kursunu aldım, dersini verdim vesaire derken bayağı bir şeyle haşır neşir oldum ben ve bazısından çok rahatsız olduğum şeyler oldu. Bazılarından da çok eğlendim ve insanlara da çok fazla mentörlük yaptığım için birazcık gelin sizlerle bu süreç içinde öğrendiğim şeyleri paylaşayım size. Şimdi en sevdiğim dil, en hoşlandığım dil ama yazmaya da en üşendiğim dil olan C ile başlayalım. Şimdi C bildiğiniz üzere yazabileceğiniz en temel dillerden birisi. Yani her şeyin size ait olduğu ve her şeyi tamamen siz yapmanız gereken bir dil. Her şey derken neyden bahsediyorum? RAM'deki verilerin yönetimi, hafızanın yönetimi, işte siz bir değişken oluşturdunuz, bu değişkeni silmeniz gerekmesi ya da tamamen programı kapatmanız ya da aldığınız belleği, ayırdığınız belleği daha sonra boşalt bırakmanız gerekmesi. Çok fazla bellek alırsınız siz bir döngünün içinde ve bir anda programı yanlışlıkla şişirebilirsiniz ya da yeteri kadar almayıp programı patlatabilirsiniz ya da gidip bambaşka bir programın verisine erişmeye çalışırsınız yanlışlıkla ve o sizin işletim sistemi sizi engellediği için mesela patlayabilirsiniz ki bu geçtiğimiz günlerde Windows'taki CrowdStrike olayı yanlış bilmiyorsam birazcık bununla ilgili bir durumdu. Tam ben de haberleri okuyamadım hala. Fakat bu C ile yaptığınız şeyler sizi birazcık uğraştırabiliyor. Çok keyifli. Bence bir bilgisayar mühendisi olmayı düşünüyorsanız, yani bir mühendis olmayı düşünüyorsanız ve birazcık daha bu kodlar ne yapıyor ya gibi sihirli kısımlarını tamamen kenara atıp, sihirli kısımlardan diğer dillerde bahsedeceğim. Sihirli kısım ne demek diye. Bunları tamamen boş verip gerçekten yazdığınız kodun birebir nasıl çalıştığını görmek istiyorsanız C harika bir dil. Ama öğrenmek için çok fazla motivasyonunuz olması gerekiyor. Ben C'yi gerçekten iki arkadaşımla beraber oturup öğrenmiştim. Yani tek başıma ben bile çok seviyorum kod yazmayı. Çok keyif alıyorum. Fakat o iki arkadaşım olmasaydı o kursu ben imkanı yok bitiremezdim. Bazen o kadar saçma bir noktaya ulaşıyor ki uğraştığınız şeyler C'de. İnanamıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Fakat o kadar her şeyin kontrolsüzdeki inanılmaz verimli işler yapabiliyorsunuz. Burada birazcık işte kazanıyorsunuz bir şeyler, bazı şeyler kaybediyorsunuz. Akıl sağlığınız gibi mesela C'de. O yüzden başlamayı düşünüyorsanız bence C ile başlamayın. Daha tatlı şeyler seçin. Birazdan bahsedeyim daha tatlı şeylerden. O zaman direkt hop diye atlayayım ben. Python'a gelelim. Hemen hemen tatlı bir şey getireyim bu kadar C'yi gömdükten sonra. Python şu anda duyabileceğiniz, duyduğunuz her yerde adı geçen, yani Her kursu olan, her şekilde giren, her üniversitede de verilen, neredeyse şu anda her mühendisin aldığı bir dil haline gelmeye başladı. Herkes biliyor, o biliyor, bu biliyor. Bu Python'ı değersizleştiriyor mu sorusuna benim cevabım tamamen hayır. Python hala çok değerli bir şey. O insanlar dersini veriyor, geçiyor ya, bir sene sonra tamamen unutuyor. Ama o dersini aldım. Ben Python biliyorum. Tik yazalım C V'ye. Aa, bana üniversitede işte ikinci sınıfta vermişlerdi şu Python dersini. Birinci sınıfta vermişlerdi. Aha, Python biliyor musun? Biliyorum. Tik deyip geçiyorlar genellikle. Yani bu Python'ın biliniyor oluşu sizin gözünüzü korkutmasın. Aslında insanlar bilmiyor o kadar Python'ı. Sadece öyle C V'de tikleyip geçiyorlar ve Python'ın nasıl bilindiği birazcık önemli bir detay haline geliyor. Siz Python ne için öğreneceksiniz? Yazılım öğreneceksiniz. Okey. Yazılım öğrenmek için Python aslında yeterince basit, sade ve temel kavramları veren bir dil. Ama Python'da arkada hep bir sihirli bir şeyler dönüyor. Bu sayıların saklanmasıdır, verilerin saklanmasıdır. Siz o değişkeni oluşturuyorsunuz. Bu değişken nasıl bir yere kaydediliyor, yazılıyor. Sonra siz bu değişkeni çağırıyorsunuz. Buna neler oluyor vesaire. Buralarda hep böyle sihirli şeyler dönüyor. Hatta Python'ın çok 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 büyük sayıları saklayabilmesinin sebebi bu sihirli yapılardan ötürü aslında bir noktada da. YouTube'dan açıp bakabilirsiniz aslında, onu merak ediyorsunuz. Python sayıları nasıl saklıyor diye güzel bir video vardı. iki sene ya da üç sene önce izlemiştim ben. Yani inanılmaz sihirli şeyler döndürebiliyor Python. Bu açıdan birazcık sıkıntılı olabiliyor. Çünkü siz kodumu yazarım, çalışsın gitsin derdindeyseniz okey. Ben birazcık yazılım programlama öğreneyim diyorsanız okey, harika. Ben yapay zeka, veri bilimi çalışacağım diyorsanız, bana bu kodun ne yap, ne yaptığı, nasıl çalıştığı önemli değil. Ben bu işin matematiği ve veri modellemesiyle ilgileniyorum diyorsanız harika bir tercih Python. Ama siz mühendis olmak istiyorum diyorsanız, ben bu aşağıda neler olduğunu, bu çekirdekte işlemci tabanında neler olduğunu merak ediyorum diyorsanız Python birazcık sıkıntılı bir tercih olabiliyor. Çünkü o kadar kesin çalışan bir dil değil. Yani kesin çalışıyor fakat sizin birazcık daha fazla şey öğrenmeniz gerekiyor. Yani mesela C'ye kıyasla, burada bir önceki anlattığım dile kıyasla. O yüzden Python tatlı bir dil. Öğrenin bence kesinlikle yani. Bütün dilleri öğrenirsiniz bile geri dolaşın, dönün bir gelin Python'a bakın. Çünkü tamamen İngilizce gibi yazılıyor. Yani okuyorsunuz, okuduğunuz şey İngilizce biliyorsanız birebir anlamlanıyor sizin için. O kadar da hoş gözüken bir dil. Ben hala birçok otomasyonu Python'da yazarım. Çünkü çok hızlı bir şekilde bir şeyler çıkarmamı sağlıyor. Çünkü konuştuğum şekilde, İngilizce konuştuğum şekilde ben gidiyorum, kodu yazıyorum. Program oluyor bana çok güzel yani. Bundan daha güzel ne olabilir? O yüzden Python çok seviyorum. Fakat birazcık daha mühendis olmak fikriniz varsa birazcık can sıkıcı olabilir Python. Ardından Java'ya doğru gelebiliriz yine. Böyle birazcık daha temellere doğru indiğimiz bir dil. Böyle Python kadar çok bir üst seviye bir dil değil. C kadar da alt bir seviye bir dil değil. Java böyle tam ortalarında bir yerlerde ve birçok okulda ve şu anda son beş yıl içinde birçok okulun verdiği bir ders Java bilgisayar mühendislerine. O yüzden Java bilen bilgisayar mühendisi mezunu bayağı bir var.
etrafta. Bir yandan bu Java'nın işte C'den farkı ne oluyor? Birazcık daha sizin bu oluşturduğunuz verileri hafızadan silme kısmında garbage collector adı verilen, yani çöp toplayıcı direkt Türkçesi, bu gereksiz çöpleri topluyor ve onları boşaltıp sizin hayatınızda kodunuzun daha hızlı ve daha kolay çalışmasını sağlıyor. Birazcık daha az yer kaplamasını sağlıyor bellekte. Bunları otomatize eden bir yapısı daha var Java'nın. Bir yandan çalışma şekli her bilgisayarda çok rahat bir şekilde çalışacak bir şekilde dizayn edilmiş. Çünkü siz Java kodunuzu derliyorsunuz ve Java sanal makinesi üzerinde çalışıyor bu kod daha sonra ve bu Java Virtual Machine denen şeyi tüm bilgisayarlara kurabiliyorsunuz ve sizin kodunuz onun üzerinde çalıştığı için tek bir kod yazıyorsunuz ve tüm bilgisayarlarda rahat bir şekilde çalışabiliyor. Java'nın on yıl önceki artısı, hatta yirmi yıl önceki artısı buydu. Bugünlerde zaten hala da artısı bu. Java yazıyorsunuz ve siz tüm bilgisayarlarda çok rahat bir şekilde çalışıyor. Mesela bunun için en güzel örneği Minecraft olarak verebilirim. Minecraft oyunu Java'da yazılmış ve benim eski bilgisayarım Windows'tu, onda çalışıyordu. Mac bilgisayara geçtim. Mac bilgisayarımda da aynı şekilde sorunsuz çalışıyor. Şu anda hiçbir oyunu oynayamazken neredeyse, çünkü bir yandan da M serisi bir işlemciye sahip olduğu için bu işlemci mimarisinin değişikliği de diğer dillerde yazılmış programları etkiliyor. Ya bu işlemci mimarisi bile etkiliyorken Java'nın direkt kendi virtual machine'in sanal makinesi üzerine çalıştığı için sorunsuz bir şekilde, çok güzel bir şekilde Minecraft mesela tüm platformlarda rahat bir şekilde çalışılabiliyor. Yani Java yazmanın artısı bu, birazcık daha teorik kısmından girecek olursam. Öğrenmek için ise çok güzel temel veri yapılarını öğrenebiliyorsunuz. Birazcık daha mühendisliğe kaymayacaksanız, sadece kodlama öğrenmek istiyorum diyorsanız Java güzel. İş bulmak istiyorsanız da güzel çünkü Java ile Spring ile beraber backend yazabiliyorsunuz. Birazcık arayüz yapabiliyorsunuz. Bu arada nefret ediyorum Java ve Python'la arayüz yapmaktan. Çok kötü bir fikir bence. İnanılmaz kötü bir fikir. Yani katılıyorsanız lütfen yorumlarda yazın birazcık. Ben burada çok gömmeyeyim. Siz birazcık yorumlarda gömün şu Allah rızası için Java ile Python'la arayüz yapmayı. Övmeyi düşünüyorsanız da buyurun övün, kapışalım. <laughs> Ama yani çok kötü bir fikir bence Java ve Python'la falan arayüz yapma fikri. Ama işte okulda zorla yaptırmışlardı geçen dönem. Hala nefret ediyorum o işten. Yani kısacası Java ile beraber öğrenirseniz backend yazabilirsiniz mesela. Böyle bir artısı oluyor Java öğrenmenin. Fakat programlama yazılım öğrenmek için de iyi. İkisi birazcık pointer denen mesela mantıktaki şeyleri yapmak, yani birazcık daha yine mühendislik kısmına doğru gidince Java sizin elinizi kolunuzu bağlıyor. Oralarda sıkıntılar yaşıyorsunuz. O yüzden yine bir alt bir seviye bir dil mühendislik için öğrenmeniz gerekiyor. Mesela ne öğrenmeniz gerekiyor? C olmasa bile C plus plus gibi biraz daha ortaya karışık bir dil öğrenmeniz gerekiyor. Bu aralar ben de onu öğreniyorum şu anda. O yüzden inanılmaz fazla C plus plus için yorum yapmayacağım. Fakat gördüğüm ve ilk tecrübe ettiğim kadarıyla çok tatlı bir dil. Yani C kadar uğraştırmıyor ama ortalara karışık bir şeyler işte. Hem C kadar uğraştırmıyor hem Java kadar da böyle pointersız vesaire bir dil değil. Tam böyle ortada rahat rahat mühendislik öğrenebileceğim bir dil gibi gelmeye başladı bana. Kendisiyle aramız iyi. Bakalım bu videodan sonra belki öğrenirim ve tekrar bir C plus plus videosu belki gelir, bilmiyorum. Ama Hoşuma gitti. İlk izlenim olarak hoş bir dilmiş. Ben bunu daha fazla gider öğrenirim umarım. Yine bunlara benzeyen bir aile olan C Sharp dili var. C Sharp'ı çok az yazdım. Yani hatırlıyorum bir dönem mobil uygulama geliştirmek için yazılabildiğini görmüştüm. O ara bakmıştım. Daha sonra oyun yazmak için bakmıştım. Unity ile beraber C Sharp öğrenirseniz eğer oyun yazabiliyorsunuz. Bir yandan C Sharp'la yine backend yazabiliyorsunuz. nokta net aracılığıyla beraber bir yandan Windows bilgisayarlar için uygulama geliştirebiliyorsunuz. C Sharp dili güzel. Fakat ben birazcık daha platform bağımlı olmayı sevmediğim için yani birazcık daha C Sharp Windows üzerinde çok rahat çalışan bir şey. Windows makineler ve Windows bilgisayarlar için rahat. Fakat bir dönem Mac tarafında zorlama olduğu için yani Mac tarafında inanılmaz fazla her şey iyi çalışmadığı için ben birazcık soğumuştum. Ama son dönemlerde düzeldiğini söylüyorlar. Ama ben hala geri dönmedim yani. Birazcık daha böyle C tabanlı dillerden de kaçmaya çalıştığım için benim o C tecrübem birazcık bende ağır derin travmalar bıraktığı için. O yüzden C Sharp'a da çok fazla bakmadım. Bu C plus plus ve C Sharp arasındaki bilgi seviyem çok aynı, birbirine çok yakınlar. Fakat C Sharp dili tatlı bir dil. Yine bunu öğrenip bununla bir şeyler öğrenmeye çalışırsanız ki bence yine arkadaşlarınızla beraber öğrenirseniz C Sharp'ı hiçbir sorun olmadan çok rahat bir şekilde halledersiniz. Üstesinden gelirsiniz. Çünkü bildiğim kadarıyla Java'ya da çok uzak değil bir mantık olarak. Ama C Sharp'ya da yapabileceğiniz şeyler aynı şekilde çok benziyor Java'ya. Gidip backend yazabiliyorsunuz. Bir yandan uygulamalar geliştirebiliyorsunuz. Bir yandan da oyun yazabiliyorsunuz. Bu C Sharp'ın herhalde en büyük artısı bugün sayacağım size o olabilir. Yani oyun da geliştirebiliyorsunuz. Bambaşka bir sektöre daha atlayabiliyorsunuz. C Sharp'ın önü açık yani. Çok fazla iş yapabiliyorsunuz. O yüzden tatlı bir dil. C Sharp'a da iyi bir puan veriyorum. Yani öğrenmeyi düşünüyorsanız bir düşünebilirsiniz gerçekten yani. Elemeyin C Sharp'ı o kadar çabuk. Bir yandan mobil uygulama geliştirme dilleri var. Swift, Kotlin ve Dart diyebilirim. Yani bunların hepsini ayrı ayrı saymayacağım. Hepsini aynı kefede değerlendireceğim. Çünkü birbirlerine inanılmaz farklılıklar göstermiyorlar yani. Swift'te Kotlin bence birbirine benziyorlar. Hele, hele ki son zamanlardaki bu arayüz geliştirme yöntemleri, işte Swift U I'ları, Kotlin'le Jetpack Compose yazmaktır vesaire, bunlar birbirine çok benzediği için ve aynı şekilde Dart yani Flutter e, framework'ünün dili olan Dart birbirlerine benziyor bu diller yani. İnanılmaz fazla uzak değiller. Ben Dart'tan gidip Kotlin'e geçtim ama gidip Swift kodunda okuyup anlayabiliyorum çok rahat bir şekilde. Yani bunlar birbirlerine çok benziyorlar. Bunları öğrenirseniz mobil developer oluyorsunuz. Çok fazla başka kullanım alanları yok. Swift'in nispeten yine olabilir. Kotlin'in de yine olabilir. Dart'ın da, yani bu diller dil ve başka şeyler üzerinde de çalışabiliyor. Bir sıkıntısı olmadan. Yani siz Kotlin kodunuzu gidip Java koduna çevirebiliyorsunuz bu arada. Java, Kotlin Java'nın upgrade edilmiş, iyileştirilmiş hali gibi bir dil. O yüzden aslında Kotlin'le yaptığınız şeyler gidip Java'da da yapılabiliyor. Java'da yaptığınız şeyler Kotlin'de de yapılabiliyor. Kotlin biraz da Daha rahat yazılabilir bir hali. Yani bunların hepsi sizi mobil developer yapar. Başka bir şeyler daha yapar mı diye düşünüyorum şu anda konuşurken. İşte Kotlin öğrenirseniz backend de yazabilirsiniz. Birazcık daha o tarafa doğru destekler gelmeye başladı. Dart tarafında da yine öyle şeyler denenmişti ki şu anda hangi durumda takip etmeyi bıraktım ama Dart tarafında da yine backend yazabiliyorsunuz. Swift'ten hiç emin değilim yani. Swift'le mobil developer olmak dışında başka neler yapabilirsiniz? Çok fazla seçeneğiniz yok. Yani bu dilleri öğrenmeyi düşünüyorsanız, bu dilleri gördüyseniz ve ilginizi çektiyse mobil developer olacaksınız, öğrenin. Başka türlü başka dillere doğru yönelseniz çok daha mantıklı olabilir. Bir yandan bu mobil uygulama geliştirmeye gelmişken bu Java'dan da bahsedeyim. Çünkü eskiden Java ile beraber biz Android uygulamaları yazıyorduk. Fakat şu anda Java'yı da inanılmaz fazla desteklemiyor Android uygulamalar. Gidin artık kardeşim, kaç yıldır Kotlin öğreniyoruz biz. Gidin Kotlin'le yazın şu uygulamalarınızı diyorlar. Birçok paket artık desteklemiyor bile Java'yı. O yüzden Java yani mobil uygulama geliştirmek için hala bloglarda yazıyor olabilir fakat o kadar da iyi bir fikir değil. Yani Kotlin, Swift ve Dart üçlüsünü ben hep beraber değerlendiriyorum. Mobil uygulama yazmayı düşünüyorsanız evet gidin bunları öğrenin. Diğerleriyle yani yine yazılımcılığın temelini öğrenmek için diğerlerinden en az birini bilebilirsiniz. Ve en sona bıraktığım JavaScript'e geldi sıra. JavaScript şu anda tarayıcılarınızda çalışan, her yerde çalışan, hatta açtığınız bilgisayarınızdaki Spotify uygulaması bile JavaScript'te çalışıyor. Yani birçok şey JavaScript'te yazılmış şu anda ekosistemde ve birçok şey gerçekten mobil uygulamada yapabiliyorsunuz, bilgisayarınızda uygulamada yapabiliyorsunuz. Tarayıcınızda da çalışabiliyor bu. JavaScript'i çalıştıran şu anda akıllı cihazlar bile var. Çok inanılmaz bir geniş bir yelpazesi var JavaScript'in ve inanılmaz fazla desteği var her şey. Onu yapabiliyorsunuz, bunu yapabiliyorsunuz. JavaScript'te şu yapılmış oluyor. Onu alıp kendinize dahil ediyorsunuz. Projenize başka bir şey alıp onu dahil ediyorsunuz vesaire. Bu JavaScript dünyası kocaman bir dünya. Ne yapmak istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyor olmanız bu dili harika yapmıyor bu arada. Her şeyi yapabiliyorsunuz ama en harika olmayan şekilde yapabiliyorsunuz. Bir mobil uygulama geliştiriyorsunuz. Native yani bu Kotlin ya da Swift ile yazılmış kadar hızlı ve kaliteli olamıyor. Limitlere takılıyor bazı kendi JavaScript'in sahip olduğu işte o framework'ün sahip olduğu limitlere takılıyor. İşte çalışma mantığından dolayı JavaScript gidiyor telefonda başka bir koda dönüştürüyor derken o dönüştürülme kısmındaki verimsizliklerden yani o dönüştürülme işlemlerinde kaynaklanan limitlere takılıyor vesaire. Yani siz JavaScript'le her şey yapabiliyorum diye bu JavaScript'i ilah yapmayın. Dikkat edin ona. Ama yapabiliyorsunuz her şeyi. Yani <laughs> orada bir sıkıntı yok. Yine Spotify uygulaması JavaScript'te yapılmış bir uygulama ve birazcık daha bazen takılıyor, bazen donuyor vesaire. Bu sıkıntılar birazcık daha işte kodun güvenilirliği açısından vesaire sıkıntılar yaratabiliyor. JavaScript'teki birazcık daha öğrenci içine girince anlayacağınız havada kalan şeyler olabiliyor. Çünkü tam bir değişken tanımlama kısmı yok. Yani değişkenin türünün ne olduğunu tam bilemiyorsunuz her seferinde JavaScript'te. JavaScript'in huyu olarak var bu. Hatta bu durumu çözmek için bir üst Dil olarak TypeScript diye bir dil geliştirmişti Microsoft yanlış hatırlamıyorsam. Bu dil ile işte bu bahsettiğim az önceki veri tipi tanımlama sorununu çözüyor. Buna bir çözüm sağlıyor. Yani aslında tatlı bir şey JavaScript yazmak. Bence keyifli de bir yandan çok da uğraştırıcı. Çünkü sizin kafanızda tutmanız gerekiyor bazen bir şeyleri kodu yazarken. Bazen gerçekten bu veri buraya gitti, bunun türü neydi diye unutuyorsunuz. Hatırlamanız gerekiyor. Bunlar için geri takip etmeniz gerekiyor vesaire. Bazen uğraştırıcı olabiliyor. Öğrenirken de yani yüz bir seviyesini öğrenmek JavaScript'te oldukça kolay oluyor. Ama biraz daha üst, üst seviyeye çıkmak, birazcık daha çalışmak zorlayıcı olabiliyor. JavaScript'te şaşırtıcı bir özellikleri çıkabiliyor bazen. Yani sihirli bir şeyler olup size sihirli bir şeyler geri gelebiliyor. Bazen anlayamıyorsunuz, bazen anlayabiliyorsunuz. Yani çok fazla yan etkisi olabiliyor JavaScript'te yaptığınız kodların, yazdığınız kodların. Birazcık daha bunları iyi yönetmeniz gerekiyor. Yani sizin oturup emek vermeniz gerekiyor bu JavaScript ile yaptığınız bir şeye. O yüzden bir yandan keyifli. JavaScript öğreniyorum ben. Her şeyi yapabiliyorum. Ne güzel ki birçok şey de yaptım ben JavaScript'le, denedim. Aa bu da oluyor, o da oluyor. Oh ne güzel. Bazen gittim işte Python kodu yazarken içine JavaScript kodu karıştırma falan gerekti. Yani böyle JavaScript bir yerlerden çıkıp hayatınıza gelebiliyor. O yüzden JavaScript bilmek her zaman için çok güzel bir artı oluyor. Yani C V'nizde kenara JavaScript bilginizi bence bir sıkıştırın. Bir öğrenin onu. Yani Python gibi JavaScript'i de bilseniz bence çok tatlı olur. Ama hangisini öğreneceksiniz? Tabii ki bu size kalmış. Bu video boyunca size bir sürü dilden bahsettim. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Sizin de yorumlarınız varsa, benim atladığım şu anda kafama gelen daha bir sürü dil daha var. Ama onlara bugün gerek yok yani. Fortran gibi, COBOL gibi dillerden de bugün bahsetmeyeyim. Onları es geçelim. Böyle birazcık daha popüler olanlarına bakalım istedim. Zaten videoda oldukça uzun oldu. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa aşağıdan sorabilirsiniz. Sizin önerdiğiniz şeyler varsa yorumlara onları yazabilirsiniz. Sevdiğiniz bir dil varsa benim bugün gömdüğüm ya da hiç bahsetmedim, onu da aşağıda yorumlar kısmında bahsedin ve hep beraber şenlendirelim bu videoyu. O zaman bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.